Sağ şeritteki araçlar beklemede kal. Beklemede kal.
Yağmurlu bir Mersin sabahından herkese merhaba arkadaşlar. Mersin Büyükşehir Belediyesi e, itfaiye bünyesine yirmi adet e, yeni araç tahsis etti. Alındı, yani satın alındı e, D M O'dan. E, araçların üzerine ekipmanlar takıldı. E, resmi plakaya çevrilecek. Bu yüzden e, şimdi araçları muayeneye götürüyoruz, muayene istasyonuna. Muayeneden geçecek. Ondan sonra e, resmi plakalar takılacak. Araçlar güzel, seri araba, atik araba, e, küçük araba, her sokağa, her mahalleye çok rahatça girebileceğimiz araba. E, ekipmanları falan da güzel yapmışlar. E, pompasını falan iyi bir pompa takmışlar. Denedik az önce. Bayağı tazyik seviyesi bayağı yüksek. Bakalım yeni araçlarla bundan sonra göreve gideceğiz. Ee, dağılacak müfrezelere teker teker. Ee, yirmi tane, aynen yirmi tane herhalde. yirmi tane satın alındı sanırsam. Kornası da güzel. <laughs> Arabalar güzel ya, sevdim. Hani e, güzel seri araba. Ya bizim işimize de bu geliyor zaten. Hani diğer arabalar da seri de eski arabalar var artık yani. Hani itfaiye açısından miadını doldurmuş araçlar var. Müfrezelere araba yetişmiyordu. Ee, kiralık araçlarımız falan vardı. O kiralık araçların işte o kiralık araçlar büyük ihtimal gidecek. Yerine de işte yeni kendi belediyenin öz mal araçları, yani kendi bünyesinde resmi plakalı olan araçları devam edecek. Yani bu şimdiki bu araçlar işte. Olması gereken de o zaten. Motor freni koymuşlar da çok etkili değil sanki ya. Hatta motor da değil, egzoz freni sanırım. Aynen. Motor freni değil, egzoz freni. Şimdi burada e, Mersin e, Merkez Muayene İstasyonu'na gidiyoruz. Mersin böyle yağmurlu sabahlara alışkın değil aslında da. <laughs> Genelde kurak geçer buralar. Ama e, bu sene sanırsam yağmura doyacağız inşallah. Hani Çukurova'da yağmur yağmıyor, kar yağmıyor. Ee, yani şuradan elli kilometre yukarıya çıktığımız zaman kar başlıyor. Memleket kardan kırılıyor resmen. Bizim buraya yağmur düştü mü seviniyoruz. Yani Çukurova bölgesi. Öyle diğer önümde dört tane araç var. Arkamda da bir altı yedi tane daha araba var. Göstergeler falan dijital gösterge güzel yapmışlar araçları ya. Bakalım bir muayene istasyonuna bir gidelim. Neler yapılacak orada? Sıraya gireceğiz. Ee, evet geldik şimdi e, muayene istasyonuna. Üçer üçer alacaklar bizi. Bakalım e, yağmur durdu herhalde. Dışarıdan da göstereceğim arabayı size de.
Bakalım bir muayeneye sokalım arabaları.
İyi bari benimki uçmuş yani.
Üstündeki pompası pompası da güzel. Evet, sıramız geldi. Yaklaşık bir saat falan bekledik. Ee, öndeki aracı alıyorlar. Arkasından beni alacaklar. Şeyin içine girdim. Muayene istasyonunun içine. Bakalım bunun da kontrolleri bitsin. Evet, arabanın muayenesi bitti sonunda. Ee, iki buçuk üç saat bekledik. Çıkıyoruz şimdi. Bakalım. Kazasız belasız varalım. Abi Allah yardımcısı olsun insanların ya. Öyle bir şey yok abi. Evet, çıktık ağır ağır e, gidiyoruz. Arabayı garaja bırakacağız. Biz vardiyadan çıktık. E, komple A vardiyasıyız. E, gece vardiyasındaydık. E, direkt arabaları aldık. Muayeneye getirdik. Yarın sabah tekrar geri geleceğiz vardiyaya. Eve gidip biraz dinlenirim. Allah izin verirse yarın sabah da tekrar vardiyaya geçeceğiz. Ama arabaları da e, bir, bir hafta sonra falan teslim edeceklermiş komple. Arabayı beğendim, sevdim. Güzel araba.
Burası Mersin Tarsus yolu. E, limana giden yol, serbest bölgeye giden yol, e, organize sanayiye giden yol. Yani e, D dört yüz karayolu, ana alter. E, genelde tırlar, kamyonlar bu yolları kullanıyor, burayı kullanıyor. Çünkü e, çoğu antre depolar bu yol üzerinde. Ama garaja varınca tekrar e, bir görüntü alırım oradan. Gidelim bakalım. Arabayı teslim edelim garaja. Oradan da evimize gidelim. Evet, geldik garaja. Garaj dediğimde burası e, bizim belediyenin e, helikopter pisti. Heliport. E, bayağı geniş alanı var. Araçları buradan aldık zaten. Geri buraya bırakacağız. Buradan da müfrezelere de alacak. <laughs> Evet, bugünlük işimiz bitti burada. Arabaları getirdik garaja, teslim ettik. Şurada son bir tane araba kalmış. O da birazdan muayeneye gidecek. Bu tarafta da muayenesi yapılan arabalar var. Evet, son videoyu çektikten sonra, yani bir hafta sonrası bu. En son muayeneye götürmüştük araçları. İşte resmi plakalar falan takıldı. Gerekli işte diğer eksiklikleri falan tamamlandı. Ondan sonra aradan bir hafta falan geçti işte. Şu anda bizim müfrezeye bir tanesi geldi. Şimdi aracın size kısa bir tanıtımını yapayım. Soran çok arkadaş var. Ee, şu kapıyı kapatalım ötmesin. Araç otokarın standart arabalarından, üst ekipmanları da e, karba yapmış.
Ee, temizlik yapıyoruz bu arada. Diğer araçlar da burada. Aracın e, harici sistemini buraya koymuşlar. E, bu tarafa yapmışlar. Normalde hani bizim diğer araçların sistemleri hep e, göğüsteydi. Diğer araçlar. Bunu bu şekilde yapmışlar. E, bundaki sistem bizim eskilerde, eski araçlarda şey vardı. Fatih vardı. Dev Fatih. E, onun aynı sistemini yapmışlar. Yani eski tip pompa sistemini yapmışlar. O nasıl oluyor? Şu şekilde. Normal işte debriyaja basıyoruz. E, P T O düğmesine basıyoruz. Ondan sonra bu sistemden e, ara şanzıman, yani yavru şaft diyoruz biz ona. Ara şanzımanı devreye alıyoruz. Ondan sonra vitesi üçe takıyoruz. E, vitesi üçe takıyoruz. Vitesi üçe taktıktan sonra debriyajdan ayağımızı çekiyoruz. Araç şu anda pompada mesela. Aynen. Bu sistem bizim eski araçlarda vardı. Şimdiki araçlarda yok. Sadece debriyaja basıyorsun, P T O düğmesini açıyorsun, ara şanzımanı açıyorsun. Ondan sonra da direkt pompa devreye giriyordu. Pompa bu şekilde. Ee, göstergeler falan burada. Devir saatini buradan ayarlıyoruz. Buradan yükseltiyoruz. Basınç, basıncını yani yükseltiyoruz oradan. Ee, çıkışlar burada. seksen beşlik yüz onluk. Ee, bu sistem biraz şey olmuş, kötü olmuş. Daha doğrusu zaman kaybettiriyor bize. Normal hani şu şekilde vanalı açma kapama olsa daha hızlı olur. Bunun e, gerekli basıncı verebilmesi için bu, bunu vanayı tamamen açmamız lazım. Yani sonuna kadar çevirmemiz lazım. Ee, tam, e, pompa güçlü, pompası çok güçlü. İşimizi görüyor fazlasıyla. Aracın buraya e, kesme ayırma motorunu buraya koymuşlar. Güzel bir sistem yapmışlar. Kesme ayırmayı buraya takmışlar. Bunlar da hortumları. Ee, hızar şey motoru, ağaç motoru burada. Ekipmanlarının yanına monte etmişler. Bu tarafta hortumlar var. Ee, seksen beşlikler, yüz onluklar, hortumlar var. Şuraya da böyle bir sistem yapmışlar. Oksijen tüpünü falan buraya koyuyorsun. Çünkü aracın e, kabinde yeri yok. Yani. Bakın pompa şu anda çalışıyor. Pompanın çalışma sistemi.
O tarafta dediğim gibi hortumlar var. Bu tarafta da çıkrığın hortumu, diğer yedek hortumlar var. Bu tarafa da jeneratör koymuşlar. Ee, bu jeneratör de işte herhangi bir afet bölgesinde ya da vakada elektrik yoksa buradan elektrik alabiliyoruz. Burada sana, sanayi elektriği de üretebiliyor. Normal iki yüz yirmi watt, e, ev elektriği, normalde evlerde kullandığımız elektriği de üretebiliyor. Şimdi aracı tekrar sistemden çıkartalım. Yine debriyaja basıyoruz. E, vitesi boşa atıyoruz. E, yavru şaftın düğmelerini kapatıyoruz. P T O'yu kapatıyoruz. Araç yine normale dönüyor. Bu şekilde yapmışlar. En e, kullanışlı yanı benim için, hani şoförler için e, bu cihaz olmuş. Hem e, trafik yönlendirme açısından basarak konuşuyoruz burada. Hem de e, araç ışıkları, ışıklandırmaları ve siren tertibatı, siren kontrolü burada. E, çok rahat. Niye rahat? E, hem hani vite, vites, hem vitesi rahatça kullanabiliyorum. Hem tutup bu şekilde hem de direksiyonu rahatça kullanabiliyoruz. Ee, bu şekilde araca teyp koymuşlar, takograf koymuşlar. Bunları kullanmıyoruz. Takografla zaten bizim hiçbir işimiz yok. Ee, bu şekilde var. Şöyle tek kabin olması biraz sıkıntı. Personel iki, iki tane personel alıyor yanına. Kabin küçük. Ee, bir tek şey o yani. Küçük oluşu. Güzel, kullanışlı araba. Ee, nasıl kullanışlı? Şimdi bizim e, burası Yenişehir bölgesi. Şimdi Yenişehir müfrezedeyim ben. Yenişehir e, bölgesi Mersin'in e, en kalabalık ilçelerinden bir tanesi. E, kalabalığın yanı sıra e, barların, işte A V M'lerin, işte Forum A V M, A V M falan var hemen bizim karşımızda zaten. E, çıkışlarda bazen görüyorsunuzdur. E, bir de Marina A V M var. İşte dediğim gibi barlar, kafelerin olduğu, üniversiteli gençlerin çok fazla yoğun olduğu semtlerden bir tanesi burası. E, bundan dolayı da çoğu yerlerde e, araçlar sağlı sollu park etmiş vaziyette e, oluyor. So, ara sokaklara girmekte zorlanıyoruz. E, aşağı yani yolun bizim yolun aşağı tarafı dediğimiz yerde şey e, nasıl diyeyim, eski yapılar. O yüzden e, mahalle araları da dar.
Yani mahalleler dar orada. E, bu yüzden ara sokaklara girerken orada zorlanıyorduk. Şimdi e, hatta bir tane de videom var. Gece çekimi e, ne zaman paylaşırım? Belki bundan sonra paylaşırım ya da bundan bir önceki videoda paylaşırım. Orada görürsünüz. E, o sokağa çektim. E, genelde o, o tarafa gittiğim zaman ben kamerayı çalıştırmıyorum. Sinir küpü oluyorum çünkü. Hani, e, bu yüzden çok fazla orada çekim yapmıyorum ama bu e, bir sefer çekim yaptım orada. O da gece çekim. Onu da izlersiniz artık, ya bir önceki videoda olur bundan ya da bundan sonraki videoda olur. E, montajını falan yapıp atacağım onu da. Mesela o sokağa girdiğimizde bu araç olsaydı çok daha seri bir şekilde hareket ederdik. Yani oradaki yangında bir ev yan-, ev yangını ihbarı geldi. Allah'tan çok büyük bir yangın değildi. Çamaşır makinesinden kaynaklı bir e, ufak çaplı bir yangındır da K K T'lerle, e, tüplerle müdahale ettiler. Hani çok büyümeden müdahale edildi. Mesela bu araç büyük bir yangına gittiğimiz zaman, o, so-, o kafelerin, barların olduğu mahalleye girdiğimiz zaman e, biz en azından olay yerine var, daha hızlı varırız, daha seri bir şekilde varırız. E, biz olaya müdahale ne kadar, en azından takviye araçlar gelene kadar biz olaya e, müdahale etmiş oluruz. Biliyorsunuz dakikaların, saniyelerin çok önemi var bu tür şeylerde. E, yangının daha da büyümesini engelleriz. üç buçuk ton su var içinde. Yaklaşık bir tona yakında köpük var. E, kesme ayırması var. Diğer e, bütün tertibatlar var. Hepsi var. İşte, e, bu şekilde e, aracın videoları da gelir. E, bu araçla da olaya gittiğimizde videolar çekeceğim. Şimdilik bu kadar. Araç bu şekilde. İşte aklıma geldiği yerleri, ta-, şeyini, tanıtımını yaptım. Çok soran arkadaş vardı, dediğim gibi çok merak ediyorlardı. Ee, herkese teşekkür ediyorum. Destekleriniz önemli arkadaşlar. Ee, ücretsiz bir şekilde kanala abone olarak ve videoların altına e, birer kelime bile olsa bir yorum yaparak e, destek olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.